Sayın Başkan, Zonguldak 3. Genel Ticaret Fuarı'nda ne hedeflediniz, ne buldunuz?
Şöyle, birinci süreklilik hedefledik. Çünkü az önce konuşmada da bahsetmiştim. Bir işe başlamak, bir projeyi çıkartmak, ortaya atmak çok değerli, çok kıymetli ama onun sürdürülebilir olması çok daha anlamlı. Bunu her platformda söylüyorum. Dolayısıyla üçüncü kez bir organizasyon olması çok değerli ve çok kıymetli. Birinci çıktısı buydu. Sağ olsun 53'e yakın firma var. Bunun 41-42 tanesi de iş insanlarından oluşuyor. Birinci amaç buydu. Sonrasında şunu anlatmaya çalıştık. Amacımız şu. Yani Zonguldak'ta artık bir fuar kültürü oluşsun. Yani bu işte bir sene olup işte ikinci sene olan olmayan değil. Böyle içinde 3 rakamlarının fazla olduğu 3, 4, 5, 6, 10, 13, 23 gibi rakamların bol olduğu bir fuar olmasını istiyoruz. Çünkü fuar kültürü olursa bir Zonguldak'a hem fuar kültürünün dışında mikro anlamda da bir ekonomi katkısı olacak. Yani bugün fuara gelen İstanbul'dan dostlarımız bugün ulaşımla gelerek işte uçağa para veriyorlar, katkı sağlıyorlar, dışarıda yemek yiyorlar, otelde kalıyorlar, hizmet sektörünü hareketlendiriyoruz. Bunlar sadece mikro kısmı. Onun dışında da burada standlar insanlar buraya gelerek ürünlerini satıp Zonguldak ekonomisine katkı sağlıyorlar. Ya da İstanbul'dan Zonguldak'a ürün sattıklarında daha uygun şartlara Zonguldak'a ürün vererek paranın burada kalmasını sağlıyorlar.
Peki. Bu arada şunu soracağım. Aslında Van'da da var mesela. Diyorsunuz ki birlikten ticaret doğar diyorsunuz ama bu fuarlarda daha çok geçmişte hani Zonguldak'ta yapılan fuarı hatırlıyoruz.
Evet, doğru.
Mesela firmaların birbirini tanıması, en az Zonguldak'ta bu da mı varmış, bu firma Zonguldaklı mıymış denilen olaylar da geçmişte gördük.
Evet.
Peki burada firmaların birbiriyle bu teması dediğiniz gibi gerçekten bir ticaret doğuyor mu? Yani daha doğrusu mutlaka doğuyor ama hedeflediğiniz noktaya gidiyor mu olay? Yani burada eksikler, aksak olanlar, bu işbirlikleri hedeflediğiniz doğrultuda ilerliyor mu?
Ya şöyle, şimdi her organizasyon üzerine koya koya gidersiniz. Her yaptığınızda bir öncekinden yaptığınız çalışmalardan ders alırsınız. Hatalardan, eksiklerden ve o eksikleri koyarak üzerine gidersiniz. Örneğin şu an elinizde bulunduğunuz dergi bizim 3. fuarımızda ilk defa yapıyoruz. Daha önce bu eksikliği mesela gördük. Dedik ki evet, biz bütün firmaları hem reklamlarını hem tanıtımlarını koyalım ve bu iş insanlarının, oda başkanlarının masasında dursun. Aa, şu firma bunu da üretiyormuş. Yani fuar sadece bu 3 günlük bir etkiyle kalmasın. Fuarın etkisi devam etsin diye bir çalışma. Sadece örnek bunu söyleyebilirim. Ama onun dışında da şöyle bir şey söz konusu. Buradaki insanlar zaten bir ticaret hacmine geliyor. Yani çünkü bugün 3 kere bu fuara üst üste geliyor olması, evet hatır evet, Zonguldak sevgisi evet, ama 3. kez geliyor olması bir ticaret kendisine bir katkı aldığını aslında gösteren bir durum. Yani hep söylüyorum, küçük bir örnekle bunu süslemek istiyorum. Bugün bizim Zonguldak'ta küçük AVM'miz olan Japon pazarı var Mehmet Bey. İstoç'tan ürünlerini alıyor. Burada arkadaşımız İstoç'a satan silikon bazlı arkadaşlarımız var. Züccaciye işi yapan arkadaşlarımız var. Bu ürünleri artık Mehmet Bey direkt kendisi aldı.
Şimdi orada şunu soracağım. Peki niye biz, tamam şehirde bu dinamikler var, siz koşturuyorsunuz. Şimdi az önce Ziya Bey'le de daha önce bir röportaj yaptık İstanbul'da. Başka bir fuar var. Yani bu Zonguldaklar bunu deniyorlar.
Evet.
Niye Zonguldak'ta daha konsept, daha büyük, daha fazla katılımcının olduğu, daha böyle bir meydan ya da böyle bir düzenlemede bir fuar gerçekleşmiyor? Yani siz mutlu musunuz sürekli olarak aynı ortamda bu kadar sıkışık bir alanda fuar yapmaya çalışmaktan? Niye? Yani ne oluyor? Ya hep konuşuyoruz ya yıllardır. Ne oluyor? Niye biz daha üst segmente geçemiyoruz? İki üst segmente geçemiyoruz?
Şöyle çok güzel bir soru sordunuz aslında. Biz aslında fuara ilk başlarken bizim her fuarın bir sonucu vardır ya da her projenin bir sonucu çıktısı vardır, amacı vardır. Aslında bizim buradaki amacımızın, büyük amacının fotoğrafı şuydu. Zonguldak'ta bir Batı Karadeniz bölgesinde fuar ve kongre merkezi olsun ve burada sektörel fuarlar gerçekleşsin. Burada 50 stand değil de en az 200-300 standın olduğu bir fuar alanı olsun istedik. Yani bizim burada istediğimiz şey buydu zaten. Dolayısıyla burada bir alanımız yok. Yani burada inanın son bir hafta 10 tane firma buraya geldi. 10 firma bizden stand istedi ama yerimiz yok. Yani çok güzel bir soru. Burada Zonguldak'ta bir fuar ve kongre merkezi olması lazım. Az önce açılışta da bahsettim. Bartın, Karabük, Zonguldak diye bahsettiğimiz 3 kardeş şehir var. Bolu bize yakın, yani Düzce bize yakın, Kastamonu, Sinop bize yakın. Neden biz burada bir abilik yapmayalım? Neden bu şehirde bir fuar konferans alanı olmasın ve onun dışında da insanların yazın etkinlikler yaptığı, konserlerin olduğu, insanların sosyal aktivitelerinin geliştiği bir alan olmasın? Çok amaçlı bunu kullanmayalım. Buraya biz beyaz yakayı çekelim diyoruz. Biz buraya Filyos Projesi'yle beraber çok göç, tersine göç alacak bir şehirden bahsediyoruz. Çok güzel ama insanları burada tutmanın veya buraya getirmek için sosyal aktivitelerin olması lazım. Sosyal alanların olması lazım. Dolayısıyla bu bahsettiğim olay da bir fuar kongre merkezi ve eğlence alanlarıyla olabilecek nokta. Yani burada Zonguldak'ta bunun için alan var. Geçen röportajda aynı şeyi söyledim. 100. yıl tesisleri neden bunun için olmasın? Biçilmiş bir kaftan bunun için mesela. Oraya yapın. Hem insanlar konser alanları olsun, sektörel fuarlar olsun, insanlar orada ürünlerini tanıtsınlar, oteller olsun, insanlar orada kalsınlar, şehri gezsinler. Bunlar olabilecek şeyler. Onun için asıl amaç şu: Zonguldak'ın bence kesinlikle artık bir fuar ve kongre merkezine ihtiyacı var. Bu fuarlarda bunu çok net yansıtıyor ve buradan da bütün herkese çağrım olsun. El birliğiyle Zonguldak, birlikten güç doğar ticaret felsefesiyle beraber istiyorum bir Zonguldaklı iş insanı ve Zonguldak sever bir vatandaş olarak istiyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Hoş geldiniz.